Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır baktığımız, sosyal medyalarda gördüğümüz araçlarda kullanılan LED Matrix panel. Bu ürünü internetten aldık. Şöyle bir kutuda güzelce de bir koruyarak, korunacak şekilde, zarar görmeyecek şekilde kargolamışlar. 1,5-2 gün kadar da bir süre diliminde elimize ulaştı. Şimdi arkadaşlar bu ürünün kutusunu birlikte açalım istedim. Şöyle açalım. Arkadaşlar içinden bir tane şöyle çift taraflı bant çıkıyor. Şöyle 3 metre, bir tarafı USB, bir tarafı da Type-C. Bu Type-C kısmı ekrana takılıyor. Burası da aracınızdaki USB çıkışına ya da güç kaynağına. Şu an benim aracımın birinde, yani kullanacak olduğum araçta USB çıkışım yok. O yüzden bataryayla deneyeceğim. Yani powerbank'le. Muhtemelen çalışır. Daha önce izlediğim videolarda çalışıyordu. Ben ürünü aslında dün açtım, denedim sağlam mı değil mi diye. Şu an gece olmadığı için çok güzel fark edilir bir görüntü yansıtamayacağı için ondan dolayı yeniden elektrik bağlantısı yapmadım. Aracı kurduğumda artık bunu paylaşacağım sizle. Ama bir telefon adaptörüyle de çalıştırabilirsiniz evinizde. Daha sonra devam edelim. İçinden bir tane de şöyle kumandası çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Benim aldığım 60 santimlik olan arkadaşlar bu panelin. O da şöyle bir kılıf güzelce koymuşlar. Arkadaşlar çok güzel animasyonları var. Çok güzel, hoşumuza gitti yani, eğlenceli. Çakar modu da var ama sakın kullanmayın. Çok ağır cezalar var. Yani ben hatta silebilirsem çakar moduna yanlışlıkla değeriz falan. <laughs> O yüzden sırf sileceğim. Yani 60 santimlik gayet şöyle ebat olarak güzel aslında ama ben aracın üzerinde bunu çalıştırıp görmedim henüz. Çalıştırıp göreceğim. Şunu çıkarttığınızda direkt de cama da tutunuyormuş arkadaşlar.
Koruyucusunu. Ama ben şu an daha onu aracımda denemedim. Dediğim gibi denemeyi düşünüyorum. Fakat otomobille yani şöyle ön cama koyduğum zaman sanki biraz da biçimsiz küçük gözükecek gibi. Yani ben o göz animasyonları için aldım açıkçası. Ama sanırım sağlı sollu iki parça olsa daha güzel olur. Ya da bunların 37 santimlik olanları var. Tek telefon uygulamasından çalıştırabiliyorsak sağlı sollu, yani birer tane böyle set alıp ikisinden bir çift yapmayı düşünüyorum. Böyle daha hoş olacak gibi gözüküyor. Ha, bunu da oldukça uygun denk getirdim. Yani piyasaya göre normalde 37 santimleri 800 bin lira civarında. Ben bunu 1100 liraya aldım. Yani bunu da belki arka camda kullanmak için veya diğer aracımda kullanmak için elimde tutabilirim. Şöyle şu kısmında arkadaşlar Type-C kısmını oturtacağınız yer bu, burası biraz sert oturuyor. Biraz dikkatli yapın arkadaşlar. Sonuçta elektronik bir ürün. Buralarda bana açıkçası biraz şey geldi, yani daha iyi bir şey yapılabilirmiş gibi geldi şu kısmı. Ama şey olarak renk canlılığı, koordinasyonu, hızlı geçişleri çok güzel. Bir husus da arkadaşlar, telefonunuzda şurada gözüken uygulamalardan şurayı QR'ı okutup Google'dan bu programı yüklemeniz gerekiyor. Bluetooth aracılığıyla da LED telefonunuz bağlanıyor. Bu şekilde kullanımını gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim çekim yaptığım yerde evimde dediğim gibi biraz uzakta kalıyor ve ayrıca gündüz de çok güzel bir görselliğini anlayamazsınız arkadaşlar. Yani gündüz led sönük kalır. O yüzden aracımda denediğimde bunu bir gece çekiminde size modlarını, slaytlarını sizlere gösteririm tekrar arkadaşlar. Takipte kalalım lütfen. Kanalımıza destek verelim. İyi günler, hoşça kalın.